Merhaba sevgili yengeçler, hoş geldiniz kanalıma ve videoma. İnşallah iyisinizdir sevgili yengeçler. Evet, bugün yine sizlerin huzurunuzdayım. Karşınızdayım. yedi Aralık haftalık kahve falınızı yorumlamak için huzurunuzdayım. Sevgili yengeç burçları, eğer şu an sizler de videonuzu açtıysanız, beni dinlemek için hazırsınız. Lütfen niyet edin sevgili yengeçler. Ben de sizler için yorumlamaya çalışayım. Hazırsanız fincanınızı sizler için kaldırıyorum. Bakın sizler de görün. Falınız tutmuş. Niyetiniz tutmuş sevgili yengeçler. yedi Aralık haftalık kahve falınız. Bakın sizler de görün. Sizlere de göstereyim. Evet sevgili Yengeç Burcu. Böyle çok önünde işler var. Bir yerden bir yere koşturuyorsun. Sürekli hareket halindesin. Yaptığın işle mi alakalı? Ama her şeyi sen yapıyorsun. Böyle çevrende insanlar var ama sadece seni izliyorlar. Ama sen bütün işi tek başına yaptığını görüyorum. Herkesin ilgi odağı olacaksın. Sevgili yengeç, bu kadar işin altından kalktığın için sen de kendini alkışlıyorsun zaten. Çok yoğun bir işle ilgili bir hafta olacak senin için. Koşuşturmalı bir ortamdasın. Sürekli bir şeylerle meşgulsün. Oturmuyorsun bile, dinlenmiyorsun bile. Bir de rakamlar çıkmış falınızda. Birçok rakam var sevgili yengeçler. Bu sayılarla ilgili, rakamlarla ilgili hesap mı yapacaksınız, hesap mı yapıyorsunuz? Bir çarpı işareti var. Bu rakamların tam ortasında. Bir hata yapabilirsin. Sevgili yengeç, bu yaptığın hesaplamalarla ilgili buna dikkat et. Burada bakın bir beş rakamı var. Bu beş rakamını gözden kaçıracaksın. beş rakamı ile ilgili biraz sorun yaşayabilirsin.
Beşinci gün ya da beşinci ay, beşinci hafta, beş rakamı çok belirgin çıkmış. Böyle bir gazeteye bakıyorsun. Bir şeyler okuyorsun gazetede. Çok şaşıracağın bir haber alacaksın. Lütfen aldığın haber sonrasında hemen harekete geçme. Haberi alır almaz çünkü hemen harekete geçeceksin. Elinde bir dosya var. Bir yere başvuru mu yapıyorsun, yapacak mısın? Düşünceler var böyle kafandan geçen. Ama dosyada eksik bir belge var. Eksik bir kağıt var. Sana ait olan bir belge. Bunu unutacaksın. Başvurduğun yerde ya da götürdüğün, teslim ettiğin yer nereyse bununla ilgili biraz sorun yaşayabilirsin. Yani dikkatin biraz dağınık çıkmış. Koşuşturmadan, yoğunluktan belki işinle ilgili bir dosya hazırlıyorsun, bilemiyorum. Bir eksik evrak var, eksik belge var. O da çok yoğun çalışmandan kaynaklı dikkatini toplayamıyorsun. Dikkatini veremiyorsun. Kafan oldukça karışık. Birçok işi aynı anda böyle koşturmaktan kaynaklı. Böyle aradığın bir şey var. Elinde el feneri var. Arıyorsun. Etrafına el fenerini tutuyorsun, aydınlatıyorsun ama gözden kaçırıyorsun aradığın şeyi. Aslında tam karşında. İstediğin, aradığın şey. Ama o anda göremiyorsun. Bulamıyorsun. Bir kadın sana yardımcı olacak. Bu kaybettiğin bir eşya mı artık neyse sana özel bir şey. Bir kadın sana yardımcı olacak bunu bulmanda. Artık sen imkansız gibi görmeye başladın, bir anda karşına çıkacak bu kadın. İsminde C ya da soyadında C harfi olan bir kadın bu. Aradığın şeyi bulmanda faydası dokunacak. Böyle kulaklarını kapatıyorsun. Duymak istemiyorsun. Tamamen dış dünyayla tamamen iletişimi kesmek istiyorsun. Hiçbir yeni haberi duymak ve görmek istemiyorsun. Çünkü hanede bazı dedikodular var. Hanedeki yakınların, ailen, aile üyelerin ve akrabaların, seninle kan bağı olan kişiler artık biraz seni yormuş. Onların sorunları da seni yormuş. Duymak ve istemiyorsun. Hatta görmek dahi istemiyorsun. Çünkü gelenlerin çoğu da yanlış zaten. Yalan bilgiler geliyor kulağına. Dedikodular geliyor. Sen de zaten artık inanmıyorsun. Eskiden olsa inanıyor musun ama şimdi artık inanmıyorsun, dinlemiyorsun bile.
Aynaya bakıyorsun, böyle bir el elinde ayna tutuyorsun ve aynadaki yansıman seni hayrete düşürecek. Yanında da çok güvendiğin bir dostun var. Kadın ya da erkek olarak çıkmamış. Güzel bir kadın ya da bir erkek flamingo şeklinde çıkmış. Ama arkadaşına tutacaksın aynayı. Arkadaşına güvenmiyorsun sevgili yengeç. Bu dostuna güvenmiyorsun. O yüzden sen bu aynayı ona tutarak onun içini okumak, düşüncelerini okumak istiyorsun. Ama yanıldığını fark edeceksin onunla ilgili. Vazgeçiyorsun. Çünkü göründüğü gibi aynaya yansıdığı yüzünün farklı bir yüzü var. Arka tarafı var. Bu arkadaşının, dostunun, çok samimisiniz çünkü. Onunla ilgili bir yol ayrımın söz konusu. Sen zaten çoğu şeyi arkada bırakmışsın, vazgeçmişsin. İstemiyorum der gibi elinin tersiyle itiyorsun. Biraz canını sıkmışlar senin. Birkaç gün içerisinde böyle bir can sıkıntısı yaşanmış. Onunla da alakalı olabilir. Elinin tersiyle tamamen hiçbir şey istemiyorum der gibi vazgeçiyorsun. Her şeyi ve herkesi geride bırakıyorsun. Zaten birini savunduğun için sen. Biri haksızlığa uğramış senin yanında. Sen de onun önünde durmuşsun. Savunmada diğer insanlara karşı, çevrendekilere karşı onu savunduğun için de zaten kendin pişmanlık duyuyorsun. Çünkü savunulacak bir tarafı yokmuş. İyilik yapayım demişsin ama o iyiliğinden anlamayan bir insan. Artık zaten savunmuyorsun da. Sürpriz bir para var. Çok sürpriz olacak hem de bu para. Uzun zamandır maddi bir sıkıntı mı çekiyorsun sevgili yengeç? Bununla ilgili çok iyi gelecek bu para sana. Çünkü sandık hanenin içine girmiş bu para sandığı. Yani sadece sandığın kapağını açman, ona ulaşman yeterli olacak. Zaten e, bu sandığın çevresinde de böyle birkaç kişi var aileden. Sen e, bu sandığı adaletli bir şekilde paylaştırmaya çalışıyorsun, pay etmeye çalışıyorsun. Ama iki kişi biraz daha böyle kurnaz, tilki şeklinde çıkmışlar, kurnazlık yapacaklar. Ya sizin payınızdan almaya çalışıyorlar ya da farklı amaçları var. Bir kurnazlık peşindeler.
Ama sen hakkını koruyacaksın. Farkına varacaksın bunun. Böyle aslan çıkmış ama çok o zengin birisiyle bir akrabalığınız olacak sevgili yengeçler. Sizin ailenizin içine girecek. Bu zengin olan kişi, kuvvetli, güçlü olan kişi sizin ailenizin içine girecek. Sizinle böyle bir kan bağı oluşacak, akraba oluşacak, olacak. Belki evlenmeyle ya da farklı bir şekilde bilemiyorum ama sizin akrabalarınızın arasında, hanenizin içinde olacak. Ama biraz böyle stresli bir kişilik, sıkıntılı bir kişilik. Lütfen çok da yakın durmayın. Biraz uzak durun. Tanımadan hemen karar vermeyin. Biraz tanıyın. Çünkü birdenbire hane içerisine girecek, kendini çok böyle sevdirecek ama siz yine sezgileri kuvvetli olan bir burçsunuz. Pek hoşlanmayacaksınız ondan. Belki kız kardeşiniz ya da bilemiyorum erkek kardeşiniz, aileden birinin bir evliliğiyle hane içerisinde giren bir damat ya da gelin. Bu güçlü, kuvvetli kişi. Çok uzak bir yolunuz çıktı. Hayatınızda kişiyle bir yolculuk mu düşünüyorsunuz? Bir yola çıkmayı mı düşünüyorsunuz? Bu yolculuk size çok iyi gelecek. Çok önemli kararlar alacaksınız. Daha iyi tanıyacaksınız birbirinizi bu yolda. İş ortamınızda sizi çekemeyenler var. Sevgili yengeçler, ayağınızı kaydırmaya çalışanlar var. Ama siz zaten bunu biliyorsunuz. Farkındasınız. Önleminizi alıyorsunuz zaten. Onlar düşünmeden, yapma, harekete geçmeden siz daha öncesinde harekete geçeceksiniz. Birinin de gözü sizin üzerinizde, iş ortamınızda, iş yerinizde. Dikkat edin, sizi izliyor. Her şeyi böyle not alan birisi bu. Not alıyor. Dikkat edin, K harfi var ismine ya da soy isminde. Kıskanılıyorsunuz sevgili yengeç. Başarınızı herkese anlatmayın. Bakın nazara geliyorsunuz. Herkese her şeyi anlatmayın. Kıskanan insanların nazarı değiyor.
Bir sokakta yürüyorsun, bir yolda yürüyorsun, bir caddede mi yürüyorsun? Yürüyorsun, tek başınasın. Bu yolda etrafına bakınıyorsun. Baktığında gördüklerin seni çok şaşırtacak. Çok gerçeklerle yüz yüze geleceksin sevgili yengeç. Evet, inşallah beğenmişsinizdir haftalık yorumunuzu sevgili yengeçler. Dilerseniz bildirimlerinizi açabilirsiniz. İlk izleyen olmak isterseniz kanalıma abone olabilirsiniz. Sevdiklerinizle videolarımı paylaşabilirsiniz. Yorum bırakabilirsiniz. Videomu beğenebilirsiniz. Instagram'dan beni takip edebilirsiniz. Bana ulaşmak isterseniz de Instagram'dan ulaşabiliyorsunuz sevgili dostlarım. Hazır mısınız? Sorunuza odaklandınız mı? Sorunuza odaklandıysanız eğer ben sizler için haftalık tarot kartınızın enerjisini sizlerle paylaşacağım. Mesajını sizlerle paylaşacağım. Siz sadece şu anda sorunuza odaklanın, gözlerinizi kapatın. Ekranda gördüğünüz sadece karta odaklanın. Evet, hazırsan sevgili yengeç, senin için çeviriyorum. Evet, para onlusu. Bir vasiyet var. Vasiyetle ilgili güzel bir haber var. Bu atalardan kalan bir vasiyet olacak. Böyle bir aile ortamınız olacak. Sevgili yengeçler, bir anda böyle bir haberle bir toplantı yapılacak. Ailenin geleceğiyle ilgili çok güzel kararlar alacak. Ee, ailenizin sağlamlığı, prestij kazanacak aileniz. Bir miras, bir zenginlik mesajı veriyor para onlusu size. Eğer para elinize geçtikten sonra da lütfen bunu iyi değerlendirin uyarısını yapıyor para onlusu. Birikimlerinizi iyi değerlendirin. Belki bir aile şirketi kurmaya karar verebilirsiniz önümüzdeki yedi Aralık haftasında. Bir emeklilik düşünceniz varsa sevgili yengeç, bir emeklilikle ilgili, iş ve işlemlerle ilgili bir başvurunuz olabilir. Bununla ilgili olumlu sonuç alabilirsiniz. Bununla ilgili de güzel bir şansınız var. Aile meselelerine lütfen dikkat edin sevgili yengeçler. Evet. Bu vasiyetle ilgili çok iyi bir şansa sahip olacaksınız. Bir ev ya da bir iş kurmak adına da çok iyi değerlendireceksiniz bu gelen parayı. Sevgili yengeçler, her şey gönlünüzce olsun. İyi haftalar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.